Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar işbaşı yaptım ve ilk adres Haringey Çorbacısı. Bugün Haringey Çorbacısı'nda sizler için iki tane çorba yapacağım. Karışık paça ve işkembe çorbası. Hazır mısınız? Hadi gelin bakalım. Şöyle bir giriş yapalım. Mutfağa gideceğiz. Direkt mutfağa. İşbaşı yapacağız. Hadi bakalım sizler de gelin. Çorba yapımını deneyeceğim bugün. Siz değerli izleyicilerimiz için. Şöyle tezgahı bir gösterelim yönetmenim. Harika yemekler var. Günlük yapılıyor. Şefimiz burada. Yakup Bey, nasılsınız? Hemen mikrofon verelim Yakup Bey'e. Mikrofonumuzu alalım Hasan Bey. Teşekkürler. Yakup Bey, uzun zaman oldu görüşemedik.
Evet, görüşemedik.
İşlerimiz vardı. Nasıl?
Koşturmacadaydınız, biz de öyle keza.
Evet, nasıl gidiyor?
Güzel, çok güzel. Şu aralar işler de hızlandı. Gayet güzel gidiyor yemekler.
Aynen. Tatile gidildi, gelindi, bir enerji depolandı.
Evet.
Müşteriler de keza aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Bugün çorba yapacakmışım ben. Onun için hazırlandım ben böyle.
Evet. Evet. Tam takır hazırlanmışsınız.
Çorba yapacağım. Evet.
Ben de hazırlandım.
Tamam. Ben mi yapacağım? Yakup yapsın, ben izleyeyim.
Sen yapacaksın.
Ben mi yapacağım? Ben yapacakmışım.
Ben yardım edeceğim.
Tamam. Sen
Neler var görelim,
Hiç merak etmeyin.
tarif edeceksin.
hangi çorbalar var arkadaşlar?
Tamam. Menüde hangi çorbalar var? Ondan bahsedelim.
Burada tavuk çorbamız var.
Tavuk çorbası.
Yayla çorbası burada.
Gösterelim şöyle.
Evet.
Yayla çorbası. Geçen tadına baktım. Hastaydım. İnanılmaz güzeldi. Çok beğendim.
İşkembemiz var orada.
İşkembe. Bu da şahane. Şöyle gösterelim yönetmenim kameranın açısını. Nerede? İşkembe çorbamız.
Mercimek çorbası burada.
Mercimek. Of, süper.
Ezogelin.
Ezogelin. Hangisi favoriniz?
Ve köşede yoğurtlu paçamız var.
Yazın. Yazın. Görmek istiyorum. Hangi çorba favoriniz? Benimki biliyorsun değil mi Yakup?
Sizinki yoğurtlu ama bu mekanın en favori çorbası burada, kelle paça.
Kelle paça. Evet. Hangisini yapalım? Karışık kelle paça yapalım mı?
Evet, yapalım.
Tamam. Bir tane karışık kelle paça, bir tane de işkembe.
Tamam.
Biz böyle mekanlara gidip kendi siparişimizi yapıp sonra oturup yiyoruz Yakup Bey.
Tamam. Ben size hazırlıyorum. Buyurun.
Geç oraya. Geçiyorum. Ne yapacağım şimdi?
Tabağımız burada.
Bu tabağı alacağım.
Evet, üzerine koyuyoruz şimdi ateşi.
Koyuyorum üzerine.
Burada etlerimiz farklı farklı.
Karışık istedim ben.
Boyun eti burada en başta.
Boyun eti.
Aynen, birazcık ortasına koyuyoruz.
Ortasına. Evet.
Şöyle.
Tamam.
Bu kelle eti. Kelle ve yanak eti karışık.
Kelle eti. Tamam.
Biraz da ondan, evet, üzerine.
Çok az da. Tamam. Üzerine direkt.
Aynen öyle.
Elini korkak alıştırma diyor Yakup Bey.
Burada dil var.
Dil var. Çok az dil koyacağım.
Dil eti. Çok az.
Bu benim için olduğu için kendime böyle çok az dil.
Tat ver. Evet. Burada da beyin.
Burada ne var? Beyin var. Oo, buna ihtiyacımız var.
Hepsi ayrı. Şöyle.
Beyin herkese lazım.
Çok az.
Şunu vereyim ben size direkt hazır.
Tamam.
Heh. Üzerine oturtalım.
Şöyle üzerine oturttuk.
Tamam.
Tamam.
Şimdi tasımızı alıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Tasımızı aldık.
Sizinki yoğurtluydu değil mi?
Yo, bu olsun. Bundan yapacağım.
Bu mu olsun?
Evet.
Tamam. Bir kepçe, evet, bir kepçe içine koyalım.
Tas ile birlikte böyle mi? İçine koyalım.
Evet.
Tamam.
Şimdi altını şöyle açalım.
Hemen şöyle.
Yavaşça köşesinden içeriye.
Köşesinden içeriye.
Evet.
Şu taraftan tutarsam daha iyi görürsün değil mi yönetmenim?
Evet.
Şöyle. Cosur cosur yanık.